Hepinize merhaba. Bugün bir, e, bir Nisan Interliminality oynuyoruz. Tek kişili. Elim çok acıyor. Bugün yani. Ondan hem sesim de aslında hasta oldum ondan yani. Belki yaratıktan kaçamayabilirim. Kaçarken şöyle gidiyorum ya, bir an durabilirim, elim acıyor. <coughs> Sesim değişmiş olabilir. Bu ne lan? yedi on yedi seviye bir. Bu ne? Aa, lan duvarlarda mahfuz. Kafamda da var. Bu ne? Bu ne lan? Anahtar nerede? Koşacağız mı? Ha, basılı tutacağız sanırım. Ha. Ya nedense durunca izinin gideceğini sanıyorum. Minecraft'a alışmışım. Ölünce hepsi baştan başlıyor. <gasps> Kaybetti izini. O burada. Burada da var mıdır karanlık diye. Oğlum ben bunu oynamıştım, aynısı galiba. Önceki Nisan güncellemesinde. Çünkü iki bin yirmi dört mi? iki bin Jumpscare da aynı sanırım. Halay çekiyorum direkt. Ee, <clears throat> ya niye arkada bu müzik var? Ya oğlum. Giremezsin buraya değil mi?
Buralara geldim mi lan acaba? Her yerde Memphis var. Farklı surat olsa anlarım. Bir anda önüme çıktı, ne yapayım? <coughs> Arkadaşlar uzun bir süre video atamadım. Uzun süre dediğim üç gün falan bile değil. Yani dün veya öbürsü günde iki, ikisinden de video atamadığım için iki video, iki üç video çekeceğim bugün. Ya niye öldükten sonra halay çekiyorum ben? Ben de salağım herhalde. Bile bile üstüne gidiyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Canavarı görüyorum. Gel. Muah! Ya bak yine üstüne gitti. Bayram tatil de bitiyor. Hiç video çekemedim neredeyse. Çok az çektim ya. Bunlardan bir tane yok bir de. Sanırım öyle hatırlıyorum. Oh, tam müzik bitti diyecekken. Ha, yaratış. Ne yapacağım? Buralar neden ben anlamadım. Beni gördü sanırım az önce. Vak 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 vak. Bu ne lan? <coughs> En başa da geldik. Evet, bunlardan bir sürü var. Öldüğüm yer İstanbul. Adana'da tekrardan doğdum. Önümde yaratık. Uf, bir an kırmızı yaratık var sandım. Burada gelirse altıma yapar. Çocuğum. Ne oluyor lan es? Esnedim, bir rüzgar geldi. Ya labirentlerden nefret ediyorum ya.
Canavar da Rush gibi zaten neredeyse. De Rush, Rush'tan nasıl kaçamıyoruz? O kadar değil de biraz yavaş yani. İki saniyede izimizi kaybediyor Allah'tan. Ya ne? Ya burada galiba. Ne? Ne? Bu ne? Tövbe tövbe, kurtulmak istiyorum. Her yer aynı be. Daha iyi geldim. Oğlum ya en korkuncu bu. Aslında korkunç değildi. Burada en korkucu dersek bu olabilir. Çünkü diğerleri korkunç değil. Ama tamam korkunç değil kabul ediyorum. Ha, gece görürsem altıma yaparım. Şaplak da atamayız bunu. Bunu da görsem yaparım. A altmış gibi bir şey bu da. Ay, yaratık değişmemiş. Yine A altmışımsı bir şey. Burada bir yer yok mu? Buralar falan aynı. Ama bir bakacağım sonra. Tamam bakalım. Duble burada. Lütfen. Duble burada az önce. Buraya bakalım. Alt taraf buraya bakmak istedim abi. Bir sakin ol. Ben niye çok garipim ya?
Burada orada gelince böyle oluyor. Ya ben bilmediğim yerleri açtım, bir tanesini bile bulamadım. Aslında bulmuş olabilirim ama oraları açtığım için anlamıyorum. Ya kırmızı şey bir kişi sandım. Like bölümü geçemedik. Nasıl bir şakadır bu? Ya telefon bile çöküyor ya bu yüzlerin yüzünden. Bu yüzlerin yüzünden. Çok mantıklı bir sözcük. Biz buraları falan açtık. Genelde! Aa, yerde de varmış. Niye yeni fark ettim? O alan şu anda elleri var ve bizi tutuyor gibi görünüyor. Kafası. Oo. Vallahi billahi öyle görünüyor. Duvarlar bile. Oğlum nasıl bir şey yapmışsınız siz böyle? Adamlar gizli yaratık eklemişler. Adamın göbeğine bakalım. Bu abi. Bu göbeği. Bu göbek ne abi? Göbeğini takip ederken altmış geliyor. Ya buradan başka bir yöntemle çıkamıyorum ya. Yok. Oğlum bir on beş dakika yakında bir şey bulamazsam ya da sonra kapatacağım videoyu burada. Yani oğlum bir şey bulamadık ki. Farklı evren, aynı yer. Şimdi farklı bir boyuta geçtik ama hala aynı yerdeyiz. Çok dikkatli olmam lazım. Ama ne yapayım bunda da? Neyse oğlum, ben yapacak bir şey bulamıyorum artık. Kapatacağım. Pes etmeyeceğim ama daha bakacağım. Biraz daha bulamazsam kapatacağım. Video gereksiz yere uzun olacak çünkü. Yani ne bok var da geliyor. Neyse oğlum, ben yapacak bir şey bulamadım burada ya. Herhalde sonraki bir Nisan'da bulacağız, bilmiyorum. Çünkü burada takıldım ben öncekinde de. Bay bay.